Bir gidelim. <coughs> Burası da evimiz. Evimizi özledik ya. 2-1 devam. Hadi gel Berat. Hala dışarıda mısın ya?
Abi burada havuzda yüzsem. Lütfen. Dur. Geliyorum, havuzda yüzeceğim. Oo, selamünaleyküm abi. Diğer abim de burada. Burada da annem var. Neyse. Abi. Okulun ilk gününü çok merak ediyorum. Okula ne zaman gideceğim? Dur. Yemeğimi yiyeyim. Nom nom. Ellerine sağlık anne, tadı çok güzeldi.
Tamam hadi görüşürüz.
Afiyet olsun, görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi gel bize girek havuzda oynayak. Abi biz gidiyoruz, bay bay. Sen de Minecraft mı oynuyorsun? Oha bayağı gelişmiş adam lan. Eve bak.
Harbiden.
<laughs> Adam çok güzel ev yapmış. Neyse gel hadi. Okulumuz da neredeyse artık.
Havuzun girişini. Neyse. Okula mı gidiyoruz abi?
Gel gel. Yok yok, havuza gireceğiz.
Tamam. Buradan girelim.
Oğlum bizim havuza nereden giriliyordu ki ya? Dur dur biliyorum.
Bak şurada bir yer var ama unuttum ben nereden girdim.
Gel bir bakalım. Evin içindendir ya.
Dur. Mutfakta hediyem var herhalde.
Buradaydı en son ya benim hediye. Ama hala hediye aç diyor.
Evet. Bilmiyorum.
Bir sürü hediye bulmamız lazım.
Şurada gizli bir tane var. Bunu bu herhalde. Yok. Yok.
Ya of çok acıktım. Dur şuradakilerden yiyeyim.
Oo.
Abi ben yukarı kata çıkıyorum.
Tamamdır, ben de geliyorum. Dur dur oğlum, burası ablanın yeri. Heh, bura bizim yer. Eğer buradan çıkabilirsek.
Hadi.
Ah be, olmuyor. Hı, başlattım.
Ya. Ben havuzun yerini unuttum.
Oyun odası da hala kapalı ya.
Dur anneme soracağım. Anne, bizim havuzun giriş yeri neredeydi? İnan unuttum. Yoksa söylerdim. Of.
Bari ben de tuvaletimi yapayım.
Tamam.
Ah. Şuradan atla.
Ya.
Elimi de yıkayayım.
Abi Minecraft oynamayı bir bıraksana, bir şey diyeceğim. Efendim. Ya abi sen havuzumuzun yerini hatırlıyor musun? Yok. Ya hiç kimse de hatırlamıyor.
Dur ben köpeğimize soracağım.
Bilmiyorum.
Rover, oğlum havuzumuzun giriş yerini hatırlıyor musun? Ya Rover bile hatırlamıyor.
Hı? Oo.
Abi ne oluyor içeride ya?
Tamam. Sifonu da çekeyim. Tamam.
Oğlum ah, ben duş alacağım.
Abi dikkat et, koktu orası.
Oğlum bu ne? <laughs> Ya ben yukarı çıkıyorum, duş alacağım.
<laughs> Köpeğimizin adı ne?
Ben de şöyle duşumu alayım.
Roadrunner.
Ah. Şöyle üstüme de giyeyim de.
Abi
Tuvaletimi yapayım.
nerede abi? Trolleyeceğim abi. Abi.
Oğlum ne yapıyorsun? Oh, elimi de yıkadım.
Abi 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 abi. Abi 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 abi.
Oh be.
Ya ne zaman okula gideceğiz? Geliyorum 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 geliyorum.
Ya şu mutfaktaki hediyeyi bulmamız lazım.
Bas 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 bas.
Abi görüşürüz.
Otobüs. Otobüs nereden çağrılıyor? Okul otobüsünü beklemiyor.
Ben de geldim oğlum.
Oğlum mu? Abi.
Hı.
Abi oğlum ne alaka?
<laughs> Öyle rastgele ağzıma geldi.
Of. Ne zaman okul otobüsü gelecek? Okulda gidesin. Dur. Şuradan girişlere iyice bak.
Hadi. Ah be. Olmuyor. Çekil şuradan zıplamaya çalış. Ah be, oluyor diyor.
Hızlı. Az kaldı be.
Ah be.
Hop. Bayağı az kalmıştı.
Peki şöyle bir şey yapsak.
Abi dur. Hop. Of. Dur. Şuradan çık. Tamam. Az kalmıştı.
Acaba böyle olur mu? Aa, o oluyor. <laughs>
Ben de yapmam gerek. Dur.
Ama sonsuza kadar sende kalıyor. Bir dakika, ben bir tane büyü biliyordum. O büyü sayesinde bütün kaldırabilir miyim? Neydi ya? Herhalde Cilar'dı.
Evet. Eğer Jumpos büyüsünü basıp Ciler büyüsünü basarsan kendine bir geliyor, sonra da gidiyor.
Abi dur.
Oğlum bizim evin arka bahçesinden giriş varmış ya.
Bizim arka bahçe nerede? Unuttum da.
Neyse gel hadi gel gel. Zıplama büyüsü ne öğretmiştim sana. Ve büyü yok etmeyi. O zıplama büyüsüne bas. Merhaba. Cama bak oğlum, cama bak en baştaki.
Arka bahçe nerede? Arka bahçenin kapısı nerede?
Gel gel. Ya sen benim geçtiğim yerden sana büyü öğretmiştim ya. Hani sana zıplama büyüsü yapmıştım ya.
Neresi arka bahçe?
Ya şu bizim havuza girmeye çalıştığımız yere gel.
Arka bahçeden gireceğim ben.
Oradan giriş yokmuş. Gel gel.
Sen nasıl girdin?
Hani sana öğrettiğim zıplama büyüsü var ya, onunla girdim ben oğlum. Hadi sana öğret.
İyi de bilgisayar modundan o yapılmıyor.
Hı, yapılıyor. Her moddan yapılıyor.
Bakayım. Şuradan böyle yazıyordum. Önce efekt. Dur.
Hadi bakalım.
F F
Boşluk. Dedi. Yum. Çizgi. Bir 2 saniye bunu kapatacağım.
Alt çizgi buraya.
O üst çizgi.
Tamam.
Bir devam. Heh, sonunda şu büyüyü yapabildim, geldin ya.
Evet.
Neyse hadi gel azıcık gidelim. Hoppa.
Bir dakika dur. Kıpırdayamıyorum ya. Of. Allah Allah. Sorun ne? Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Kıpırdamam gerek. Kıpırdamam gerek. Ben
Niye kıpırdayamıyorsun ki? Ne oluyor o?
bilmiyorum. Kıpırdamam gerek.
Dikkat et.
Kıpırdayabiliyor muyum? Wow.
Evet. Bir dakika zıplayacağım.
Oh, çok derin.
Hop. Çok güzel oğlum. Oğlum. Oğlum nasıl duruyor lan bu?
Boğuluyordum. Abim orada kalmıştı. Of. Çok kötü oldu. Boğuluyordum. Bu ne kadar derinmiş.
Neyse yeter bu kadar ya. Çok çok yüzdük. Ya da devam edelim. Bir şey olmaz, gel hadi. 3 saat sonra devam. Oh be, 3 saattir sudayız. Hadi gel çıkalım artık.
Abi nasıl saydın?
Ya oğlum boş ver. Hemen şuradan özel büyü yapmam sayesinde yapayım büyümü.
Tamam. Hadi geliyorum.
Da tamam hop.
Abi geliyorum.
Tamam dur. Oh. Seni tavana götüreceğim. Çıkabilirsin. Konuşamıyorum. Ve bu arada Allah'tan telefonlarımız açık konuşabiliyoruz. Ben ta çok uzaktayım çünkü şu an senden. Heh, geldim. Heh. O. Oh, bir dakika. Hadi.
Ben de geliyorum.
<laughs> Dikkat et.
Aa, bacağım. Bacağım gitti, bacağım, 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 bacağım. Abi, abi, abi. Abi.
Videoyu durdur. Başlat.
Ee, Oh. Abi, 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 abi.
İyi misin oğlum? 5 gün sonra. Oh be oğlum. Sen o gün neden düştün? Burada ya düşmüştü bir de. Biz de yeniden geldik. Hoppa sen benim gibi.
Abi, onu kalsın diye geldik değil mi?
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
Sakın. Ah, ah hayır düştüm. Hop merak etme. Hop. Hadi evden dışarı çık.
Read. Dur, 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 dur.
Neyse ben okula gidiyorum oğlum.
Dur neredesin? Abi, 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 abi. Abi beni bırakma.
Evin önündeyim oğlum. Evin önündeyim.
Geliyorum. Tamam. Dur. Abi, abi, abi.
Gel hadi.
Abi geliyorum abi.
Ben okula gidiyorum. Bye.
Abi dur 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 geliyorum.
Ya okul hala kapalı.
Abi seni gördüm abi, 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 abi. Seni gördüm abi, abi, abi.
Sen gelme ya, okul kapalı.
Abi. Okulu açın bana. Okulu bana geri verin.
<laughs> Ya.
Okul. O senin ah. Of.
Hoppa.
Yere yapıştım.
Allah düştüm ya.
Abi sen Spiderman misin?
Evet, Spiderman'im.
<laughs>
<laughs>
Abi benim ya.
Gel hadi maç yapalım.
Bu ne büyük çubuk?
Gel hadi maç yapacağız.
Futbol sahası, futbol sahası. Oh. Oh.
Ya ya. Ha, dur.
Abi abi.
Gel. Giriş.
Gel. Hı. Futbol.
Hadi futbol oynayacağız.
İyi de burası basketbol sahası.
Aa doğru. Hadi gel. Basketbol oynayacağız. Hadi sen mi ben mi? Hop hop hop. Gidiyorum. Basket atmaya gidiyorum. Hoppa bam.
Ben basketbol topuyum. Hadi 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 hadi.
Vaa! Smaç! <laughs>
<laughs>
Smaç!
Hop. Ah.
Hadi ben kendimi futbol atmaya çalışacağım.
Abi, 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 abi.
Ah be. Gol!
Oley! Hadi sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Hadi be. Ha, futbol sahasını bozacağım. Basketbol sahasını şeyini bozdum. O. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh.
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu? Sıkıldın mı? Gel gidelim.
Nereye? Okula gitmek istiyorum ben.
Ya. Okul vakti değil daha. Hoppa. Dur ben marketten. Abi market bile kapalı ya.
Hı.
Gel gel.
Oh hocam. Neyse. Abi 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 abi. Abi.
Beni bulabilirsen bul.
Abi.
Şu an çok arkamdasın. Oo, geldin. Şu an yanında olan ev. Şu an tam baktığın evdeyim.
Tamam.
Yukarıda da olabilirim.
Giriş giriş giriş. Tamam. Tamamdasın değil mi?
Hayır, yaklaşma. Ön kısımdayım. Ön kısımdayım.
Altıma sıçacağım.
Hadi bul beni.
Tuvalet gerek. Tuvalet tuvalet. Tuvalet verin bana. Birisi bana tuvalet versin. Dur şu köşeye yaparsam kimse görmez.
Aa, ne oluyor? O ses ne? Oo. <laughs> Oh.
Ah, rahatladım. Oh. Bir de bir işim.
Bir dakika, nerede bu çocuk?
Oh be. Rahatladım. Oh.
Hadi bul beni.
Buldum bile. Buldum bile.
Kaç. Ebelemece. Kaç.
Buraya.
Hop.
Oh kafam.
Bam.
Of.
La.
Kafam gitti.
Ah be. Basket oluyordu ya. Basket atabilirsem. Hadi. Oo, basket değil. Oh. Hadi. Oh, ah be. Basket. Arkadaşlar bugün sizin için o kadar hikaye yaptık. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atın.